Evet arkadaşlar, dönüp dolaşıp gene Lubyanka Street'e geldik. Lubyanka Street Sevgililer Caddesi olarak adlandırılabilir. iki bin yirmi bir yılında ilk geldiğimde bu sokakta Lubyanka Room isimli bir otelde yer ayırtmıştım. Ve bu otelde çok ilginç bir hadise başıma gelmişti. Burada Kuznetskaya Moscow metro istasyonu var ve burası gençlerin en çok gezdiği lokasyonlardan bir tanesi. Ankara'da Tunalı Hilmi Caddesi'ne, İstanbul'da İstiklal Caddesi'ne benzetebilirsiniz. Burada hemen sağ tarafta görünen büyük binanın üstünde, e, üçüncü katta bir otel var. Otel böyle bir apartman dairesinin, e, bozulması şeklinde odalardan oluşmuş küçük bir otelcik. Orada gece giriş yaptığım için hiçbir kelime İngilizce bilmeyen Ukraynalı Victoria isimli bir kadın görevli vardı ve bu Victoria İngilizce bir kelime bilmiyordu ve ben de Rusça hiçbir şey bilmiyordum ve yalnız olduğumdan konuşamadık çok fazla. Sabahleyin çok erken saatte kapımın ça-, kapımın çalınmasıyla uyandım. Sabah kahvaltısını odaya getirdiğinde üzerinde hiçbir kıyafet yoktu. Sadece bir tane gömlek vardı ve gömleğin altında da hiçbir şey yoktu. Uzun bir gömlek. Bunlar için, bunlar için çok normaldi ve ben iki bin yirmi bir yılında ilk defa geldiğim bir ülkede müthiş bir şok ve korku yaşamıştım. Acaba bir problem mi olacak diye. Bu anı hiç unutamam. Victoria'yı da hiç unutmuyorum. Hala sevgilimle bu aramızda bunun bir şakası var. Victoria benim ilk aşkım olarak geçiyor. <laughs> Sürekli Victoria'yı özledin mi diye soruluyor bana. Bu sokakta, e, güzel böyle karaoke barlar falan da var. Orada sevgilime şarkı söyleyip evlenme teklif etmiştim ve yüzük takmıştım. O günden beri de çok mutluyuz.